Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Balkanların en meşhur tatlısı olan trileçenin nasıl yapıldığını, bütün püf noktalarını elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım. Önce malzemelerimi göstereyim size. Zaten her zaman videolarımın altına tariflerimi sizlerle paylaşıyorum. dört adet yumurtam var arkadaşlar. bir su bardağı iki parmak eksik şekerim. bir su bardağı artı çeyrek su bardağı unum. iki paket vanilya, bir kabartma tozum. Öncelikle yumurtalarımı çırpma kabıma alıyorum. Daha sonra şekerimi ekliyorum. Yumurta ile şekeri güzelce çırpıyorum. Evet, kıvamını görüyorsunuz, muhteşem oldu. Şimdi unumu ekleyeceğim arkadaşlar. Unu kesinlikle elemeniz lazım. İçinde topak topak olduğu zaman kekimiz kabarmıyor. iki paket vanilin, bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Yumurta kokusunu alması için ben iki paket vanilya ekliyorum. İsteyen bir paket de atabilir. Şimdi güzelce unumu eliyorum. Unumu ekledikten sonra şimdi tekrar çırpıyorum. Yalnız bu çırpma işlemini fazla yapmayalım arkadaşlar. Yumurtamız sönmesin.
Evet, pandispanyam hazır. Kıvamı bu şekilde olacak. Spatula yardımıyla pandispanyamızı borcamımıza yayalım. Her yerine eşit bir şekilde paylaştıralım. Genelde ortası fazla oluyor hamurun. Yakında sizlerle pandispanyanın özel püf noktalarını anlatacağım. İki kere borcamı vuruyoruz. İçindeki hava kabarcıklarını çıkarmak için. Şimdi yüz seksen derece alt üst fan ayarda fırınımı ısıtıyorum. Pandispanyamı fırına verdikten sonra hemen şerbetimi hazırlıyorum. üç su bardağı sütümü koydum. iki yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Şeker biraz eriyene kadar çırpıyoruz. Şimdi bir paket kremamı ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. Evet, köpük köpük oldu şerbetim. Şimdi şerbetimi hemen buzdolabına koyuyorum. Şerbetim kesinlikle soğuk olmalı. Şimdi krem şanti yapımına geçiyorum. Ben trileçede krem şantiyi çok sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden yarım paket krem şantiye bir çay bardağı sütle ıslatıyorum.
Pandispanyamı fırından çıkardım. Şimdi ters çevirip ılıtacağım. Sonra soğuk şerbeti yedireceğim. Evet, pandispanyam ılıdı. Şimdi şerbetini veriyorum yavaş yavaş. Pandispanyanız iyi ise zaten hiçbir zaman kürdanlamaya gerek yok arkadaşlar. Hemen çekecektir şerbetini. Gördüğünüz gibi. Pandispanyamızı şerbetledim. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Ben sütlü pek sevmiyorum arkadaşlar. Eğer böyle sütü yoğun olsun istiyorsanız dört su bardağı süt ekleyebilirsiniz. Şimdi soğumayı bıraktıktan sonra krem şantileyip süslemeye geçeceğim. Pandispanyamız güzelce soğudu. Şimdi krem şantisini süreceğim. Ben çok ince geçeceğim arkadaşlar. Siz seviyorsanız daha fazla sürebilirsiniz. Trileçenin karameli için ben hazır karamel sos kullanıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz ben size tarif bölümüne karamel sos tarifi paylaşacağım. Oradan yapabilirsiniz. Karamel sosumuzu döktükten sonra kaşığın tersiyle güzelce yaydırdım. Şimdi süslemesine geçiyorum. Ufak bir torbaya az bir krem şanti dökeceğim. Çizgileriniz her zaman düz olmayabilir arkadaşlar. Bu hiç önemli değil. Şimdi kürdanla süslemeye geçiyoruz. Şimdi ters çevirip tekrar çizeceğim.
Trileçe adeta bir sanat bence arkadaşlar. Çok seviyorum ben. Bunu yapmayı öneririm. Tavsiye ediyorum. Muhakkak denemelisiniz bu tarifi. Evet, trileçem hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.